Rüyada zebra görmek, herhangi bir yetkide liyakate işaret etmektedir. Zebra mevki sahibi olmaya ve iş hayatında mutlu olacağı başarıya işarettir. Rüyasında zebra görenin mutlak surette yaptığı işlerde başarılı olup ön konumlara geleceğini ifade eder. Bununla birlikte zebra rüyası yeniliklere ve yeni şeyleri anlamına da gelmektedir. Rüyada zebra sürüsü görmek, rüya sahibinin her yerde sözünün geçmesine delalet eder. Rüyada görülen zebra sürüsü zenginlik demektir. Zebra desenli perde görmek, bir yerden başka bir yere taşınmaya, tayinin çıkmasına işaret eder. Zebranın evde görülmesi ise macera düşkünü bir kimseyle arkadaş olacağınıza işarettir. Zebra derisi pijama giymiş gibi tümüyle yol yol çizgili olan memeli hayvan. Bu hayvanın rüyasını gören kimsenin yaptığı bir işten karlı çıkacağına yorulur. Zebra rüyası yeni maceralara atılmanın belirtisidir. Rüyada zebrayı koşarken görmek, yapılacak yeniliklerle makam ve mevki elde edileceğine delildir. Rüyada avlayarak zebra öldürmek mal ve menfaate yorumlanır. Zebra öldürmek rüyası, başarılı olunacak büyük ve çetin bir iş talep etmeye işaret eder. Rüya sahibinin, yaptığı işlerindeki başarılı çalışmalarla çok iyi yerlere geleceğini ifade eder. Bazı tabirciler zebra öldürme rüyasını farklı tabir ederler. Maceraya düşkün bir insan olduğunuzu belirtir. Tehlikeli işlerden uzak durmanıza yorumlanır. Bu huyunuz yüzünden kendinizi sürekli bir takım risklere attığınızı ifade eder. Bu huyunuzdan vazgeçmenizde yarar var. Çok önemli şeyler için güzelim zamanınızı boşa harcadığınızın bir işareti de olabilir. Zebra güç ve dayanıklılığın yanında kavgayı da sembolize eder. Kendinize çeki düzen vermenize yorulur. Bazen de rüyada zebra öldürmek, çeşitli projeleriniz arasında hangisini önce uygulayacağınızı bilmeye, tereddüt etmenizin ise işlerinizin aksamasına sebep olduğuna delalet eder.